Merhaba arkadaşlar. Maalesef Türkiye'yi yasa boğan haber geldi. Ayrıntılara geçmeden önce haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Maalesef üzen haber gece saatlerinde geldi. Akçakale'de teröristlerin alçak saldırısı sonucu 3 askerimiz şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı Akçakale'de teröristlerin saldırısı sonucu 3 askerimizin şehit olduğunu açıkladı. Yapılan açıklamalarda Milli Savunma Bakanlığı Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde sınır hattında teröristlerce döşenen EYP yani el yapımı sonucu patlama sonucu 3 askerin şehit olduğu öğrenildi. Bakanlıktan yapılan açıklamalarda ise Akçakale, Şanlıurfa hudut hattında 8 Ocak 2022 tarihinde teröristlerce döşenen EYP yani el yapımı patlayıcının patlaması sonucu 3 kahraman silah arkadaşı Piyade Teğmen Murat Alyakut, Piyade Sözleşmeli Er, Ertuğrul Ulupınar ve Piyade Onbaşı Enes Koç şehit olmuştur. Bizlere derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz dedi bakanlık yaptığı açıklamada. Edinilen bilgiye göre olay Suriye sınırında yer alan Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde 3. Hudut Alay Komutanlığı'na bağlı Gültepe Hudut Karakolu sorumluluk bölgesinde yaşandı. Askeri aracın geçiş sırasında teröristler tarafından sınır hattında menfeze yerleştirilen EYP sonucu sınır hattında güvenlik duvarının da yıkıldığı patlamada Teğmen Murat Alyakut, Erler, Enes Koç ile Ertuğrul Ulupınar maalesef şehit oldu. Bir asker ise yaralandı. Yaralı asker Akçakale Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Son durum bu şekilde. Maalesef bu acı haber gece saatlerinde geldi. Biz de buradan tüm Türkiye'nin başı sağ olsun diyoruz. Kederli ailesine de yine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.